Bizim bu yaptığımız meslek ocaklı sıcak demircilik. Mesleklerin içinde en zor olanı. Bunu her adam yapamaz. Tabii bu arada adım Mustafa Uyan. Bunu da belirteyim. Allah yardım etsin. Çok insanlarımız öldü. Çok adamlar öldü. Çok malını mülkünü bırakıp gidenler oldu. Hep depremden çıktığımız zaman o depremin zaten sabah dört on yedi on altı sularındaydı. Ya yağmurdan kar karışık böyle bir hava, soğuk, binalar yıkılmış, insanlar alttan bağıranlar, bizi kurtarın diyenler. Etrafında mesela ailesi mesela kalmış, dövünüp de ağlayanlar, çırpınanlar. E sen bunun karşısında bir insan nasıl? Yani bir insan olaraktan sen onun karşısında sen dayanamazsın ki ya. Adamın gözleri doluyor, ağlıyor ya. O, onların feryadını sen görüyorsun. Evet, çok şükür. Biz, benim yakınlarımda değil ama amcam çocukları, ondan sonra halam çocukları, dayım çocukları hep genç genç. Genç genç, dört tane, beş tane çocuklarından beraber. Pırlanta gibi genç çocuklar hep. Hep gittiler. E, daha da gitti. Üzülme. Binaların altında kurtarın diyenler. Eli dışarıda adam içeriden oraya buraya çırpınıyorsun, o halindesin. Çırpınıyorsun, onu çıkaran ama çıkaramıyorsun. Sen ona mı ağlayasın? Sen kendi halına mı ağlayasın? Sen kendi çocuklarına mı bakasın? Ha, elinde hiçbir şey yok. Geldik buraya mesela. Ben o şey depremlerde mesela gençler bilhassa benim gücüm yetmedi. Ben ben bir betonu kaldıramam ki. Adamlar var, bağırıyor, sesleniyor ama yardım yok. Gelen yok yani, erken daha. Yani devlet elinden geleni yaptı. Yapmadı desek yalan. Yaptı ama tam zamanında kavuşmadı. Tam zamanında buraya kavuşmadı. Çevrelerden mesela başka illerden geldiler. Ee, çok adam kurtardılar.
Depremde yaşadıklarımızı söyleme. O kadar çok şey gördük ki, çok işler acısı yaşadık. Hala, hala o depremin streslerini ya, hepimiz yaşıyoruz. Ben de yaşıyorum yani. Hepimiz. Gün oturuyorduk, yine bir salladı. İyi de salladı zaten. Ta şu şeyden, pö, Pötürge'den başlamış buralara kadar. Yani orada bile ne, yine desen ki bir stres yaşadık. İstesen de istemesen de yani yaşıyorsun ha. Artık korkutmuş seni. Adam kendine gelmesi çok zor. Ben hala kendimde değilim desem inanın. Ben akşam bunu böyle bir işte konteynerde oturuyorduk da etrafımızda böyle şeyler var. E, komşularımız. Laf lafa geldi, konuştuk. Dedim ya ben hala kendimde değilim dedim. Bazen dedim bazı şeyleri unutuyorum dedim. Neredeydi benim bacanağım babası rahmetli oldu. Şimdi e, ben çocuklar kalktık biz taziyeye, cenazeye gittik. Hanımı unuttuk, götürmedik. Hanımı unuttuk. O da onun eniştesi ama. Bak eve geldim. Hanım dedi ya dedi, siz, siz dedi iki gündür dedi cenazeye gidiyorsunuz dedi. Hiç aklınız dedi. Ben aklınıza gelmiyor muyum ya siz? Beni götürmüyorsunuz. Vallahi çok özür dilerim. Ben bu depremin dedim etkisinden ben ne yaptığımı bilmiyorum. Bak. Hanımı götürmüyorum bak. O kadar ki etki yapmış. Yani bu deprem. Geç. Memlekette adam kalmadı. Hepsi kaçtı gitti. O şeyler mesela enkazlardan mesela sonra cenazelerini çıkaran, kurtarılanlar, ondan sonra e, yanı sıra mesela e, yapılacak işler, mesela adam evin eşyasını alıyor yahut da yiyeceklerini alıyor. Adam terk edip gidiyor. Ele olan da çok oldu. Ama burada e, gitmeyip de memleketinin içerisinde kalan kişiler de oldu. Fedakar kişiler burada kaldılar. Böyle insanlar var yani. Ha, arabası olmuş, imkanı olmuş, parası olmuş, çekmiş gitmiş, ona bir şey diyemem. Ama burada birçok <clears throat> birçok insanlar burada fedakarlık etti.
Ama Allah razı olsun. Bütün çevre illerden hala da yardımlar geliyorlar, hala yapanlar var. Yani diyeceksin ki efendim mağduriyet var mı? Var. Herkes mağdur. Şimdi akşam akşam mesela diyelim ki yardım edilen kişi, yardım eden kişiydin. Sabahleyin yardım edilen kişi oldun. E biz ne yapalım? Ben burada mesela diyelim ki ha şu, şu gördüğün, şundan. Bak bu depremden gelme buraya. Verdik, arabanın içinde kalmış bu. Bunlardan böyle demirler şeyler, demirleri kırıyorlardı. E, betonları kaldırıyorlardı. Mesela balyoz, balta, bunlardan hep. Verdik, yardım ettik esnaf olarak. Hep birbirimize yardımcı olduk. Yani şimdi diyelim ki biz bunları yapmasak, yapmasak belki de daha çok can kaybımız olacaktı. Tabii ki ahilik demek zaten esnafların bir, birleşerekten mesela e, bir ahi olarak yetiştirilen terbiye kavramı içerisinde yetişmiş olan insanlarımız mesela hepimiz bir ahiyiz. Hepimiz onun içerisinden yetişmeyiz. Terbiyesini de biliriz, kurallarını da biliriz. Ee, biz bir defa ki e, dört ay burada herkes kendi kendi canının derdine düşmüş. Buraya gelip de bir şey alayım yahut da yapayım yahut da satayım. Öyle bir şey yok. Zaten yok, yapamazsın da. Adam elinde bir kazması var, getiriyor. Sen ondan nasıl para alan? Zaten mağdur olmuş. Ekmek parası bulamıyor. Ben de onun gibiyim. Dört ay burada yani e, dese ki hangi bir esnaf dese ben para kazandım. Ben diyorum yalan söyler. Bu bir yalan yani. Ben, ben para kazandım mı? Yok. Onun için esnaflarımızın içerisinde tabii ben bunu da demin bunu söyledim. Ahilik gereği mesela kazma, balta, şu bu yardımlar verildi. Öyle değil mi? Bunu gerektirmiyor mu? Mesela şey yapmış olsa adam diyecek ki mesela ahiliğe uymamış olsa bir malzemeyi satın parasını alır. Ama ahilik gereği almaz. Çünkü o terbiyenin içinde yetişmiş bir insan. Anlatabiliyor muyum? Hırsızlar doldu buralara. Evin içerisine giriyor. Gündüz gözünden.
Şeyde e, arkadaşı evini gündüz gözüne gelmiş, arabaya yüklemiş, almış gitmişler. Bunlar yani diyeceksin senin memleketinden mi? Hayır. Dışarıdan gelenler. Artık nerelerden geldi? Artık Urfa'dan, Mersin'den, yani böyle yerlerden işte gelmişler, almış gitmişler.